Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Endeksimiz bugün %0,11 negatif kapattı. 9339 seviyesinden yatay bir kapanış yaptı. Dünkü gibi bir yatay kapanış yaptı. Artık yavaş yavaş Merkez Bankası faiz indirim sürecinde faiz kararını bekliyor. Buradan ben bir faiz indirimi bekliyorum aslında. Piyasa beklemiyor ama ben bekliyorum arkadaşlar. Çünkü piyasanın çok sıkıştığını düşünüyorum. Savaş ortamı dahi olsa bir faiz indirimi yapılabilir diye değerlendiriyorum. Yaşayıp göreceğiz. Bizim tabii ki keyfimiz gayet yerinde. Katıldaki arkadaşlarım biliyor. Takip listemizdeki iki tane hissemiz bugün tavan oldu. Orada işleri iyi gidince keyfimiz de yerinde oluyor. Pazar günü arkadaşlar bir video yapmıştım. Biliyorsunuz burada savunma hisselerine bir projeksiyon tuttuk ve Borsa İstanbul'un en ucuz savunma hisseleri diye bir video yaptım. Orada ki hisse senetleri bugün adeta şov yaptı. Aselsan %4 yaptı. Otokar %3.4 yaptı. Papil tavan oldu. SDTR tavan oldu. Altınay 2.2 yaptı. Onur 8 yaptı, %8 yaptı ve Katmerciler 2.9 yaptı arkadaşlar. Sonuçta her zaman ne diyoruz? A inesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diyoruz. Bu tarafa da projeksiyon tuttuğum için pişman değilim arkadaşlar. Şimdi bugün ne anlatacağız? Bugün sizden gelen çok yoğun istek üzerine Borsacı Dede tarzı bir hisse senedimizin incelemesini yapacağız. Derler ki hüznün yağdı da hüzündür. Dolayısıyla ben Borsacı Dede'nin fotoğraflarına dahi, görüntülerine dahi, eski görüntülerine bakamıyorum arkadaşlar. Değil ki bu şekilde bir video yapmak. Ama çok yoğun istek olunca kıramadım. Borsacı Dede içimizde büyük bir boşluk bıraktı ve gitti. Bir şey daha bıraktı Borsacı Dede. Onun yöntem ve tekniklerini bıraktı arkadaşlar. Allah razı olsun. Şimdi o yöntem ve tekniklerle seçilen bir hisse senedimizin bu videoda incelemesini yapacağım arkadaşlar. Buna geçmeden önce size Investing'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü Investing büyük bir indirim yapıyor.
48 saatlik indirim ve bu indirim başladı arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak Investing Pro'nun büyük indiriminden faydalanabilirsiniz. Burada yapay zekanın nirvanası, Borsa İstanbul'daki yapay zekanın nirvanası Investing Pro'dur arkadaşlar. Devrimiz yapay zeka devri, işlemlerin büyük kısmını yapay zeka yapıyor. Her zaman ne diyoruz? Köroğlu misal, tüfek icat oldu, mertlik bozuldu demiş Köroğlu. Sen hala kılıç kalkanla kurşuna karşı mücadele verirsen borsada seni avlarlar. Yapay zeka ise yapay zeka, bu silahtan edinmeniz gerekiyor mutlaka. İşte bunun nirvanası Investing Pro. Ne var? Burada BIST 100'ü geride bırakın ve enflasyonu yenin. İki tane sekme halinde Borsa İstanbul'daki yapay zeka hisse seçimi yapıyor ve başarılı da oluyor arkadaşlar. Zaman zaman borsaekranı.com internet sitemizde onun başarılarına da yer veriyoruz. Bu var. Onun dışında Warren AI bölümü var. Warren hisse seçimi yapıyor. Şu alttaki bölüm tıkladığımız zaman bu hisse senedinin adını yazıyoruz ve hisse senedinin seceresini çıkarıyor bize arkadaşlar. Onun dışında adil değer var. Bir hisse senedinin içsel değerini bize gösteriyor. Onun dışında takip bölümünde hisse senedi takibi yapılıyor. Fikirler bölümünde Warren Buffett'tan Bill Gates'e onların model portföylerini görebiliyoruz. ABD'de özellikle benim gibi yatırım yapan insanlar için çok önemli bir şey arkadaşlar. Veri keşfi bölümünde birçok veri var arkadaşlar ve görüntüleyici bölümünde özel formüllerle hisse seçimi yapılıyor. Grafik bölümünde hemen hemen her şeyin grafiği var. Investing Pro'nun özellikleri saymakla bitmiyor arkadaşlar. Sınırlı bir süre için 48 saat sınırlı bir süre için bir indirim var. Bütün arkadaşlarım bundan yararlanmasını istiyorum arkadaşlar. Tavsiye ediyorum çünkü benim de severek kullandığım, yararına inandığım bir programdır. Ben birçok programa ücretle aldım. Neden? Çünkü borsada para kazanıyoruz. Bilgiyle para kazanıyoruz. Ne kadar değişik kaynaktan bilgi edinirsek bizim için o kadar iyi oluyor arkadaşlar. %50 Investing'in kendisi indirdi. %15'te benim bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak edinebiliyorsunuz. %65'lik muazzam bir indirimden faydalanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geçeceğiz bugünün önemli haberlerine, ondan sonra borsacı dede tarzı hissemizi incelemeye. Bugünün önemli haberlerine baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bakalım. Borsa İstanbul'da bugün en çok hangi paylar yükseldi demiş. Şimdi zaten yatay bir kapanış yaptık.
Global piyasalarda Wall Street geri çekiliyor. Global piyasaların genel olarak bir fotoğrafı çekiliyor arkadaşlar bu haberde. Şimşek ekonomide sağlam zemin kuruluyor diyor ve özellikle politikaların devam edeceğine işaret ediyor. Burada Yeotek MLP ile ilgili bir anlaşma yapmış arkadaşlar. Yeotek açısından önemli bir anlaşmadır. Katılım Evim'de yine bir haberi vardı. Bugün Katılım Evim bir projesiyle ilgili arkadaşlar, bir anlaşmasıyla ilgili uyarı yapıyor yatırımcıları. Burada bir kurumla anlaşmış, sonra tekrar bu anlaşma bozulmuş sanıyorum. Onun dışında yeni arayışlara girmişler. Bundan bahsediyor. Haberin detaylarını okuyabilirsiniz arkadaşlar. Öte yandan Katılım Evim dışında Alves kablo ile ilgili 970 tonluk satış yapmış Alves kablo arkadaşlar. Bu şekilde haberler var. Borsaekranı.com'dan burada bakın %50'lik indirim diyor. Şöyle bir tıklayalım. Kaç saat kalmış? Şu an itibariyle 40 saatlik sınırlı bir süre kalmış arkadaşlar Investing Pro'nun indirimine arkadaşlar. Şimdi gelelim Borsacı Dede tarzı o hisse senedimize. Şu şekilde önce bir grafik açalım arkadaşlar. Grafiğimizi bir açalım. Hissemizin adı Patek arkadaşlar. Patek. Tabii ki burada benim amacım hasseten bir hisse senedine işaret etmek değil. Buranın altını çizeyim. Burada benim amacım Borsacı Dede'nin tarzını size anlatmak. Tarzını size anlatmak. Şimdi Borsacı Dede en fazla neye önem veriyordu? Bir, Borsacı Dede'nin birinci sıraya koyduğu şey ödenmiş sermayedir arkadaşlar. Borsacı Dede ödenmiş sermayesi düşük hisse senetlerini seviyordu. Benimle yaptığı, en son yaptığı görüşmede rahmetli 600 milyon ve aşağısındaki hisselerin küçük sayılacağını söylemişti. Ödenmiş sermayesi küçük sayılacağını söylemişti. Tam da 600 milyonluk bir hisse bulduk. Tabii ki artık çok zaman geçti. Bu 600 milyon yaklaşık bir yıl önce söyledi. Artık 1 milyar ve altındaki hisseler de Borsacı Dede tarzında küçük hisse sayılabilir arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Şimdi ikincisi 600 milyonu anladık. Yani ödenmiş sermayesi düşük olacak. 1 milyon ve altındaki hisse olacak. İkincisi arkadaşlar bir zirve görecek bu hisse ve zirveden neredeyse %50'lik bir düşüş meydana getirecek. Burada bu hisse senedi 43 lirayı görmüş zirve olarak ve 13 liraya düşmüş arkadaşlar. Yani büyük bir düşüş yaşamış bu hisse senedimiz. Düşüş yaşadıktan sonra da bir kanal içerisinde ilerliyor. Bu hisse senedinin dibi arkadaşlar aslında 14 lira. 14 lira seviyeleri ve yukarıda da 25 lira var. 25 lira seviyeleri bunun içerisinde hareket eden bir hisse senedi. Bu hisse senedi şayet burada arkadaşlar 26 lira 26,5 lira üzerinde kapanış yapmaya başlarsa artık bütün dirençlerini kırmış ve yukarı yönlü hareket ediyor anlamına gelir. Ama gelir şurada 25 liraya gelir, dirence takılır. Tekrar satış yer, tekrar 15 liradan güç alır, tekrar yukarı gider. Bunu kaç defa yapmış? 1, 2, şunu da sayarsak 3, 4 ve şu anda 5.sini tekrar etmeye çalışıyor. Burada 25 lirada bu hisse senedinin direnci var. Bunu tekrar kırmaya çalışacaktır arkadaşlar bu hisse senedi. Öte yandan baktığımız zaman bu hisse senedinin defter değerine 1,37 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Net karı 31 milyon, piyasa değeri de 12 milyar. Ben de piyasa değerine dikkat ediyorum. Yani dede nasıl ödenmiş sermaye dikkat ediyorsa ben de piyasa değerine dikkat ediyorum. 25 milyar ve altı da benim için iyidir yani piyasa değeri düşük olanları tercih ederim. Onun dışında da bu hisse senedi arkadaşlar şöyle diğer özelliklerine bakalım. Baktığımız zaman bu hisse senedinin önce bir karnesine bakalım. Burada borçluluğunun normal olduğunu, borca da bakar. Çok borçlu hisseyi sevmezdi de. Karının iyi olduğunu görüyoruz. Karı iyi, büyümesinin de normal olduğunu görüyoruz. Takas analizine bakacak olursak bu hisse senedinin bireyselin yoğun bir şekilde hisse senedini aldığını, kurumsalın da fazla almadığını görüyoruz. Yani burada %86'sı bireyselde, %13'ü kurumsalda. Tabii ki bu takas analizinden dolayı seçilen bir hisse senedi değil. Benim diğer hisselerim hep takas analizi biliyorsunuz. Ama burada borsacı dede tarzını anlatmak için seçilen bir hisse senedi arkadaşlar. Öte yandan fon pozisyonlarına bakacak olursak 7-8 tane fonun pozisyon aldığını ve ama yüzdesel bazda fonların satışta olduklarında ifade etmek isterim. Böyle bir hisse senedi genel olarak bakıldığı zaman borsacıdede aslında hisse senetlerine basit mantıkla bakıyor. Yani çok da şey yapmıyor. Yani çok da borsacı dedeye göre hisse senetleri çok da kafasını karıştırmıyor. Yani ödenmiş sermayesi düşük olacak. Neredeyse %50'lik ve daha fazlalık bir düşüş meydana getirecek. Borcu da fazla olmayacak hisse senetlerini tercih ediyor. Burada karlılığa da çok fazla da dikkat ettiğini söyleyemem borsacı dedenin. Yani mesela şey derdi ki bazen derdi patronlar hisse senedi toplamak için zarar açıklayabilirler derdi. Bazen de hisseyi elden çıkarmak için kar açıklayabilirler derdi. Dolayısıyla karlılık da tabii ki önemlidir ama çok fazla dikkat ettiği bir şey değildi. Öte yandan onun bir YDF meselesi vardı arkadaşlar. YDF, yedekler toplam. Ben bu borsaekranı.com'da şu bölüme, şuraya bir Borsacı Dede AI diye bir bölüm yapacağım arkadaşlar ileride.
Bu bölümde işte yedekler toplam yayınlanacak. Şu şekilde hazırlanıyor arkadaşlar. Yedekler toplam. Borsacı Dede'nin YDF, YDF diye tabir ettiği şey aslında buradaki yedekler toplamdı. Bu hisse senedinin bedelsiz verme potansiyelini gösteriyor. İşte burayı tıklayan arkadaşımız hem buradaki yedekler toplam listesine erişecek hem de borsacı dede tarzı hisselerin listesine erişecek. Tabii ki kimler? İleri seviye katıl üyeleri sadece buraya girebilecek arkadaşlar. Bu da kanalımıza destek veren arkadaşlarımıza kıyamız olsun diyeyim arkadaşlar. Bugün borsacı dede tarzı bir hisse senedini incelemeye çalıştık. Tabii ki hasreten bu hisse senedini işaret etmiyoruz. Siz dedenin tarzıyla çok daha iyi hisse senetleri bulabilirsiniz. Burada önemli olan dedenin mantığını, mantalitesini kavrayabilmektir arkadaşlar. Hiçbir şekilde anlatılan şeyler yatırım tavsiyesi değildir. Borsa burası, her şey olabilir arkadaşlar. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.